Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun.
İlhan Hocam, Serkan Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl arkadaşların yorumları, adaylar?
Diğer
Biraz panik oldular galiba.
Evet, öğrencilerimiz biraz ters köşe oldu. Çünkü geçen yıl biraz daha kolay ve sürenin e, geçen yılki o süre artırımından dolayı biraz daha rahat gelmişti sınav ama e, bu yıl sürenin kısalması e, öğrencilerimizde bir e, panik yarattı.
Hı hı.
Bütün öğrencilerimizde bu e, süreyle ilgili sıkıntıları zaten e, çok bariz bir şekilde gördük. E, ancak e, ben de sınava e, katılan bir adaydım. E, ben her yıl e, sınava mutlaka girer, e, sınavın nabzını tutan birisiyim.
Hı hı.
E, Türkçe soruları e, biraz daha kısalmıştı. Geçmiş ÖSYM tarzı sorulardan biraz daha farklıydı. Özellikle ALES'e yönelik ALES tarzı sorular çok daha e, fazlaydı ki biz e, kurumlarımızda öğrencilerimizle genelde e, son on yılın ya da on beş yılın ALES sorularını çözdürerek başlatmıştık e, bununla ilgili.
Evet.
<clears throat> E, güzel bir hazırlık dönemi geçirmiştik. Öğrencilerimiz bu tarz sorulara hazırlardı. E, ancak e, matematikte, özellikle matematikte, matematik biraz daha e, işlem yoğunluğu demeyelim ama paragrafa, yani Türkçe'ye e, anlama dayalı bir e, tarz uzun e, sorulardan oluşan bir e, sınavla karşı karşıya geldik.
Hı hı. Uzundu. Hı hı. Evet.
E, dikkatimi çeken bir şey vardı. Polinom, fonksiyon gibi konular bu yıl çok e, T Y T'de görmedik. E, bu A Y T için sürpriz bir e, başlık olabilir e, hocalarımız için.
Tamam hocam, sürem bitti.
E,
Tiyolar da veriyorsunuz ama hocam çok teşekkür ediyorum. Diyarbakır'daki tüm arkadaşlarıma sevgilerimi iletiyorum.
rica ederim.
Ee, yani sizin gibi böyle genç dinamik öğretmenler olunca tabii hepsi müthiş hazırlanıyorlar. Emeğinize sağlık. Tunay hocam çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Bütün adaylarımıza geçmiş olsun diliyoruz.
Sağ olun. Çok sağ olun.